Güzel bir soru. ÖSYM sorarsa bence harika bir şey ortaya çıkabilir. Tüflü arazilerin sel yağmur suları aşındırma sonucunda peri bacaları ortaya çıkmaktadır. Evet, doğru. Haritada işaretli yerlerin hangilerinde peri bacalarına rastlanabilir? Hocam çok kolay olmuş. Evet, Nevşehir civarı kolay. Ama yanında bir şey daha seçmemiz lazım. Peri bacaların bunun dışında da var arkadaşlar. Türkiye'de bazı peri bacaların yerlerini söyleyeyim size. Bak, Nevşehir civarında Kapadokya yöresi peri bacası var. Manisa civarında Kuladokya diyorlar. Van Gölü civarında Vanadokya diyorlar. Erzurum civarında da Narman peri bacaları diyorlar. Size Türkiye'de dört tane peri bacası olan yer söyleyeyim. Daha da var da bunları bilsek yeter. Kapadokya, e, Van civarında, Erzurum'da Narman, Türkiye'nin tek kırmızı peri bacasıdır. İşte Manisa Kula civarında peri bacalarına rastlanmaktadır. Peri bacası hangisinde var? bir ve üçte, yani cevabımız C şıkkıdır.